Arkadaşlar merhaba, ben Birkan Bayrak. Bugün size banlı Guest hesap sıfırlama nasıl yapılır onu göstereceğim. Yani misafir girişi ban yemişse onu nasıl sıfırlayacağız arkadaşlar kısacası. Arkadaşlar hatta şu an misafir hesabındayım. Ban yiyeceğim şu an. Buna ban yedirelim arkadaşlar. İnşallah banı yiyecek şu an. Tamam. Banı yedirelim şu arkadaşa. Şöyle bir kafadan vurma, bypass'sız bir yükleyelim. Hadi bakalım ban, ban yiyecek arkadaşlar şu an. İzleyin. Oyundan atmasa bizi ban yiyecek. Şöyle bekleyelim biraz. Hadi ban ye artık arkadaşım. Vallahi billahi arkadaşlar ban yemiyor. Şu gördüğünüz gibi banımızı yedik. Veri değişimi bağlantık, tamam diyelim. Şu an Guest hesabı arkadaşlar, tıklıyoruz bir kere. Hey dostum, on yıl mı attın bize? Gördüğünüz gibi sıfır yedi sıfır dört iki bin otuz bir. Arkadaşlar çıkıyoruz böyle kökten. Hatta tümünü kapat diyelim. Çıkış diyelim buradan. Gerekli dosyamız S dosya yöneticisi. Bir kere tıklıyoruz ona. Sol üst köşede üç tane çizgi var arkadaşlar. Root izni vermeniz lazım. Şurada root izni. Root'un iznimizi verdik. Dahili depolama diyoruz arkadaşlar. Şurada bir tane kaydırağımız var arkadaşlar. Slash'a bir kere tıklıyoruz. Data diyoruz. Bir daha data diyoruz. Arama yerine com nokta tencent hemen geldi arkadaşlar. Bir daha arama yerine device diyoruz. Hemen çıktı arkadaşlar. Device I D X M L. Tıklıyoruz ona bir kere. S metin düz-, düzenleyici. Sadece bu sefer diyoruz arkadaşlar. Şurada düzenle var arkadaşlar. Sol üst köşede bir kere tıklıyoruz. String name install arkadaşlar. Şuradan iki tane rakamı silelim. yetmiş altı. Şöyle otuz iki diyelim. Şuradan da bir tane B'yi silelim. Küçük harf C yapalım. Şu doksanı silelim. on bir yapalım. Şuradan da yirmi biri silelim. otuz dört yapalım. kırk beşi de silelim arkadaşlar şuradan.
yetmiş sekiz. Kafadan yazın arkadaşlar rakamları, kaydet diyelim. Daha sonra bunu da kapatıyoruz. Şu an P U B G Mobile'imizi açıyoruz. Bu arkadaşlar misafir hesabımız sıfırlanmıştır şu an. Arkadaşlar sekiz saniye veriyor bazen. Bazen iki yüz doksan sekiz saniye veriyor. Yani üç yüz saniye veriyor bazen. Ondan sonra yani Quest hesabınız sıfırlanıyor arkadaşlar. Hatta şu an zaten göreceksiniz şu an. Arkadaşlar ban yediğimiz için şu an Quest hesaptan giriş yapacak ama giriş yapmayacak. Sunucu bağlantısı hatası verecek. İzleyin şu an. Sunucu cevap vermedi. Lütfen giriş ekranına geri tekrar dön. Tamam diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Quest hesabına bir kere tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi sıfır yedi sıfır iki bin otuz bir. Arkadaşlar burada talep oluştur var. Talep oluştura bir kere tıklayacaksınız. Açılan ekran tam açılsın. Arkadaşlar bu tam açılsın. Tam açıldıktan sonra sağ alt köşede çarpı işareti var. Ona bir kere tıklıyorsunuz. Bundan sonra tekrardan bir kere Quest hesaba tıklayacaksınız. iki yüz doksan sekiz saniye verebilir. Yani sekiz saniye de verme ihtimali var. Hatta tıklayalım şu an. Vermeyebilirdi arkadaşlar bazen ve şu an gördüğünüz gibi misafir hesabımız tekrardan sıfırlandı. Devam et diyoruz. Benim genelde hep karakterim şu arkadaşlar. Şöyle bir size de gösterelim tekrardan. Yarat diyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi hatta çıkış yapayım bir kere. Tekrardan görün. Ayarlar. Çıkış yap. Tamam. Ardından bir daha tıklıyoruz Quest hesaba.
Arkadaşlar videoyu lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.